Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Zeynep karakterine hayat veren ünlü oyuncu Demet Özdemir hem oyunculuk yeteneklerini geliştirdi hem de dünyanın dört bir yanında kendisine geniş bir hayran kitlesi topladı. Son yıllarda yükselen yıldız olarak Türkiye'nin yurt dışında en çok konuşulan oyuncularından biri olan Demet Özdemir, sosyal medyada sık sık paylaşımlarda bulunuyor. 12 milyona yaklaşan takipçi sayısıyla en çok hayranı bulunan isimlerden birisi olan oyuncu, milyonlarca etkileşimi tek bir paylaşım ile sağlayabiliyor. Son paylaşımında günlük kıyafetiyle poz veren oyuncuya yine iltifatlar yağdı. Benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açıp like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.